The sunlight hurts my eyes. The sunlight hurts my eyes.
Merhaba arkadaşlar, Gürültülü Oyun kanalına hoş geldiniz. Ben Faruk. Bugün sizinle Knight Online oyunu oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Önceki videomu izlemek istiyorsanız üstteki kart butonuna basarak önceki videomu izleyebilirsiniz. Arkadaşlar ben sizi çok özledim ama çok ama çok. Ee, böyle bir heyecanla geldim artık. Ne desem boş. Memleketten geldim. Memlekete gitmiştim. Van'a gitmiştim. Memleketten geldim. Ee, çok sevinçliyim, çok mutluyum. Ee, günlerdir beraber değiliz. Ee, nasıl söyleyeyim <laughs> yani dilim ağzım karıştı. Çok mutluyum şu an. Ya video çekiyorum yani sizlere, video bekleyenlere cansınız, iyi ki varsınız. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Ee, buradan Sansa Stark İsmail'e selamlar. Oligan yirmi altı yirmi altı Mehmet'e selamlar. Priest of e, Love e, Emincan'a selamlar. Toz Koparan Tunağan'a selamlar. Real Bolu Selim abiye selamlar. Executioner Vengean Uğur'a selamlar. Buradaki kardeşlerime de selam gönderiyorum. Gladyatör kendi isimlerini bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar e, bayağı oldu videoyu çekmeyeli. Biliyorsunuz e, Gürültülü Oyun sohbet videosunda da belirtmiştim. Ramazan boyu e, full yoğunluk ve e, hep e, stres, sıkıntı e, üst üste bindi yani. Ha video çekeceğim, ha video çekeceğim. E, yorgunlukla, argınlıkla video çekemedim. Ondan sonra e, ayın on dördünde memleketime gittim. on dört Temmuz'da. Memlekete gittiğim ertesi günü biliyorsunuz ki olaylar oldu. Moralim e, gitgide bozuluyor. Allah vatanımızı, milletimizi bize bağışlasın. Namusumuzu, şerefimiz için yaşıyoruz biz çünkü. Hepimiz namusumuz ve şerefimiz için yaşıyoruz. O yüzden e, bu durumlar beni çok çökertti. İnşallah bir daha böyle durumlarla karşılaşmayız umarım. E, yani Allah e, kimseyi böyle imtihan etmesin. Çok büyük ağır bir imtihandan geçtik. Allah'ımıza şükür, şükürler olsun ki e, zaferi biz kazandık. Şimdi de böyle devam ediyoruz. E, günlerdir onun sıkıntısından zaten ben video burada da olsaydım o sıkıntıyla video çekemezdim. Emin olun ki arkadaşlar. E, memlekette ne yaptın diyeceksiniz. Memlekette arkadaşlar e, bana ait resimler var.
Resim çektim. Ondan sonra videolar çektim. Hani elimde olan videolar çektim. Onları zaten size paylaşırım. İstanbul'da İstanbul'dan Van'a giderken video çektim. Fakat onu o silindi. O silinince e, ufak kardeşim sildi yanlışlıkla. E, Van'dan İstanbul'a gelirken uçakla onun videosunu çektim. Onu aktaracağım sizlere. Ama bu videoda değil, e, başka diğer videoda. Bu videoda arkadaşlar hani şimdi diyeceksiniz ki hani e, bize ne göstereceksin? Hani bu sizi özlediğimin e, hani <laughs> anlayın artık yani, özledim sizi. E, o yüzden bu videoyu çekmek e, düşüncesine girdim. Çekme düşüncesine girdim. Mutluyum şu an. Ağzım karışabiliyor. Bazı kelimelerim karışıyorsa affolsun. E, buradaki kardeşlerime de herkese selam gönderiyorum. Burada ne kadar kardeş varsa, arkadaş varsa hepsine selamlar. Şu ismi görünmeyen kardeşimize de bakalım. seksenlerde devamını söylemeye gerek yok zaten, anladınız. <laughs> Yani ne desem şimdi, sizin düşüncelerinizi bana yazın. Geri döndüm. Ee, ne gibi, ne tür video çekmemi istiyorsanız bana bilgilendir, beni bilgilendirin yani. Bana diyorum ya. Ne banası? Beni bilgilendirin arkadaşlar. Ne video istiyorsanız beni bilgilendirin. Bana deyin ki abi şunu çek. Abi şöyle bir video çekersen daha iyi olur. Bu arada çarımı itemlerini soracak olursanız ki şu an daha hala e, el ve belt itemim yok. Onları da büyük ihtimal herhalde Eylül ayında tamamlarım. E, Eylül'ün yarısında. Hani bakalım. E, şu an klanımda soracak olursanız klanımda adam var mı? Şu an klanımda adam da yok. E, herhangi bir klana girebilirim. İleriki zamanlarda nasip olursa e, krallık adaylığına girebilirim. Güzel bir ekibin arasına girersek inşallah. Krallık adayına olacağım yani. Kral olacağım inşallah. E, desteklerinizi o zaman inşallah eksik etmezsiniz benden. Gordion halkına selamlar, saygılar. Knight Online oyuncularına saygılar. E, oyunda bilmiyorum, e, Gordion serverında akşamları P K e, genel varmış ama sabahları bilmiyorum adam var mı yok mu. Şu an e, gördüğünüz gibi şu an ben on üçüncüyüm. on üç kişi var demek ki Human bölümünde. Veya benden sonrası da var. Bilemeyeceğim artık. Ben on üçüncüyüm şu an. Karşı tarafta da adam var. İnşallah her şeyin hayırlısı olur ya.
Ee, böyle videoyu çektim. İnşallah ee, beni de bilgilendirirseniz beni mutlu edersiniz. Ee, paylaşın, ne istiyorsanız paylaşın arkadaşlar. Ona göre ben de bir video hazırlayayım. Sizlere sunayım. Ee, Twitch canlı yayınlarını soracak olursanız Twitch canlı yayınları da devam edecek. Ee, biliyorsunuz dediğim gibi Ramazan boyu yoğundum. Ondan önce de biraz sıkıntılarım vardı. Biliyorsunuz her şey arkadaşlar oyun değil. Hayatta bazı şeyler insanların e, böyle sıkıyor. O yüzden e, yani her şeyin bir vakti, zamanı, şeyi var. Ama tabii ki biliyorum, e, sizleri de aksattım. E, bunun için de gerçekten e, üzgünüm. Ama dediğim gibi bazı bazen böyle olaylar olduğu zaman e, ben hiç video çekesim gelmiyor. Çünkü e, bu kadar insan, bu kadar e, ge- şeyler, bu kadar olaylar, bu kadar e, sıkıntılar hep üst üste beni bunaltıyor ya. Kendi anamı, bacımı düşünüyorum. Vatanımızı, milletimizi düşünüyorum. Yani zor bunlar arkadaşlar yani. O yüzden e, beni inşallah anlamışsınızdır. E, hala hani aklıma gelince bile hala sin- <laughs> e, sinirim bozuluyor böyle konulara. O yüzden e, hepinize şimdiden saygılar, hürmetler. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, sosyal medyada beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.